Merhaba arkadaşlar, AS Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da şekil oluşturucu araçtan bahsedeceğiz. Şekil oluşturucu aracın kısa yolu Shift M. Şöyle bir Evet, bu şekilde şekiller yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda ise bu şekilleri şekil oluşturucu araçla bir bütün tek bir şekil halinde göstermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadardı. AS Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.